O ne be? Ay, aa! Aa, yarım kalp. Ya! Oğlum bak sizin vardınlarınızı patlatırım ha. Kardeşlerim hoş geldiniz. Ben Deniz Sertaç abiyle beraber ekiple inanılmaz vardınların içinden geçiyoruz abicim. Nasıl bir şey biliyor musunuz? Şimdi bu haritada tam tamına birbirinden farklı boylarda 4 tane vardın var. Ve biz bu vardınların içinden geçeceğiz. Çünkü içlerinde inanılmaz efsanevi şeyler varmış. Ne olduğunu biz de bilmiyoruz. İrili ufaklı 4 tane vardım var. Oyunun sonunda en büyük vardına gideceğiz. O yüzden sonuna kadar izle. Ve böyle serilerin devamı için aşağıdan 750 like atmayı unutma. 750 like'ı yapıştırın. Evet bu arada bu havli arkadaşlar gördüğünüz gibi zıplayıp zıplayıp duruyor. Bu hortum. Bir de bizim bir Berat var. Aa o da burada. Bu arkadaş çok yorulmuş yalnız. Bebeklikten terfi etmiş.
Katılıyorum.
Evet.
Şimdi bebek var.
Şimdi bakın bu en küçük vardın. Bu bebek vardın. Bu Berat'ın vardını. Evet Berat bu senin bebek vardının.
Aa,
Evet gir bakayım önce bebekler içeri girsin önce.
Hocam siz şöyle yapıyorum. Allah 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 Allah.
Bakalım bu vardının içi güzel miymiş?
Buradan geri çıkılıyor.
Şöyle bir girelim. Ne varmış burada?
Altın var. Bir çöp yok.
Oy biraz dur alalım şunlardan. Ham altın bloğu da siz alırsınız artık. Bismillah. Heh, elmamı da yedim.
Yuttum direkt hepsini.
Buranın içi bu kadarlık. Beğendiniz mi? Güzel miymiş buranın içi?
Tamam bir çöp yok. Hadi çıkalım.
Çöp gibi abi bura.
Çöp gibi. Evet. Burayı beğenmediler. Berat'ın vardınını beğenmedik evet. Bu arada yorumlarda siz de yazın bakalım.
Hocam
Siz kimin vardınını daha çok beğeneceksiniz. Bu Berat'ın vardınıydı. Bu küçük vardın. Şimdi bakın şurada
Evet.
abi bak ne çıktı.
bir tık daha büyük bir vardın var. Oraya koşarak gidelim.
Bak ne çıkardım abi, görmedin sen.
Bakayım ne çıkardın.
Görmedin bak.
Bakayım ne çıkardın sen. Evet bu Berat'ın özelliği arkadaşlar bildiğiniz gibi aynı anda bebek aynı anda yaşlı bir insan olabiliyor karşım.
Elitra.
Evet abi o benim tımarhaneye kaçtı dedem.
Oğlum sen böyle uçarsan belini falan sakatlama dayı.
Yok abi.
Hocam.
Uçabilirim. Hop.
Uç bakayım. Ya adam uçuyor ya. Bakın yaşına başından utanmıyor uçuyor ya. Evet yaşa değil başa bakacaksın kardeşim.
Vay be. Hocam siz
Nice genç adamlar var benim gibi koşamıyor uçamıyor. Yine de yaşlılar var Berat gibi.
kırma kırma.
Ne yapıyorsunuz oğlum siz buraya?
Hocam siz Deli Dumrul'un hikayesini bilir misiniz hocam?
Abi havli burayı kapattı. Kırmaya çalışıyorum.
Neyi?
Geçenden 30 akçe, geçmeyenden 40 akçe alıyorum. Hadi.
30 akçeyi ben sana neyle vereceğim şimdi? Elma olarak vereyim mi
Abi elma ver.
Hocam
ister misin?
Elma ver, elma ver, elma ver.
bunlarla verin. Evet olur hocam.
Al. Sana bir tane elma yeter mi? Deli, sen deli dumrul musun?
Evet hocam.
Sen deli misin?
Abi bana da ver.
Sen deliysen ben de deliyim.
Sen deliysen ben de deliyim.
Oo, gerçek kral. Kral be.
Ya!
Adam yürütüyor.
Deliymiş. Her yeri deli olsa ne olur bir de bana rüşvet çekiyor. Deli dumrulmuş.
Hocam ama 30 akçe.
Sen deliysen. Evet burası Havli'nin vardını. Evet burası Havli'nin birazcık daha büyük vardını. Bakalım nasıl bir yermiş. Görelim. Evet böyle döne döne yukarı çıkıyoruz.
Evet.
Abi ne biçim merdiven yapmış havli ya.
Yalnız içeride bir takım sesler geliyor ha. Uyanık olun bak. Örümcekler şişlemesin.
Biliyor musunuz?
Abi vardım çıkarım.
Havli bunun içi neden bu kadar dönemeçli?
Uy, evim çok güzelmiş maşallah.
Yeter artık. Oy.
Abi ben çıkarken bazen oynuyorum da hoşuma gidiyor.
Abi başım döndü.
Oy. Bura
Oo, zırh.
Havli başımız döndü oğlum.
yalnız.
Sandığın içi boş ya. Havli içini boşaltmışsın sen bu sandığın.
Abi sömürdüm ben onu.
Bakalım. Aha. Aa bir dakika bir dakika. Aa redstone karıştırıcısı varmış.
Redstone var, bir şey yok.
Bir şey yok.
Hocam ben bazen mühendislikle alakalı deneyler yaparım da.
Abi ben merdivenlerden dolayı puan kırıyorum.
Bir de buraya bakalım. Oo Havli'nin gizli odasını buldum oğlum Warden'daki.
Hocam ama gizli yerlere girmesek mi?
Vay. Bakayım buradan bir de yukarı çıkalım.
Ayıp ayıp.
Aha. Ay boşmuş içi tüh. Buraya tekli bir yatak koymuş Havli. Artık burada kim yatıyorsa yani. Bakın buraya tekli bir yatak yapılmış. Bu arada Havli evini birazcık beğendik.
Ben yaparım.
Birazcık o da ama çok değil yani.
Hocam
Havli merdivenlerden
Tüh aşağı itemiyorum.
burası da balkon.
puan kırdım.
Ah.
Abi ben geliyorum.
Dur nereden geliyor? Camdan gelme, kapıdan gel.
Abi iteyim mi sen aşağı?
Tamam.
İtilmiyor ki burada aşağı kimse.
Abi arkadaşlar seni.
Havli düştü oğlum Havli. Neyse o bir kedi. Onda 9 tane cam var. Bir tanesiyle geri gelir artık.
Hocam 4 ayağımın üstüne düşecektim. Yanlışlıkla bir tanesi burkuldu.
Abi yardım edin.
Abi gel pasta. Pasta yiyelim abi gel.
Creeper
Ne oluyor
Ben
geliyor.
oğlum buraya?
karnım tok ya. Pasta yemeyeceğim ben.
Patlamış mı?
Evet burası Havli'nin Warden'ı arkadaşlar. Burayı beğenenler yorumlara Havli'nin Warden'ı yazsınlar.
Hocam ama bak benimkinde bir incelik var.
Yalnız dur.
Benimkinde bir incelik var.
Daha bitmemiş.
Benim Warden'ın kalbi var.
Evet bu da
Evet abi.
Benim Warden'ın kalbi var hocam.
Havli'nin beyni. Bakın şurada bir beyincik var. Bu beyin. Bu Havli'nin Warden beyni.
Abi Havli'nin beyni yeşil ya, bu ne?
Evet bakın Havli'nin Warden beyni.
Mor ne?
Tabii yani Warden'ın beyni ne olacaktı?
Mor beyin miydi?
Mor mu mavili? Turkuaz desek daha doğru yani. Turkuazın tonları. Aa sarmaşıktan yukarı çıktım.
Her tarafta yaratık öyle.
Oy! Havli'nin evi sürprizlerle dolu. Neyse tamam burayı beğendik.
Yani özel olarak tasarlandı.
Tamam güzel iş yapar. Burası Berat'ınkinden daha iyi yani. Şimdi yürüyün hortumun Warden'ına gidiyoruz. Ah! O ne be? Ay! Aa! Aa yarım kalp.
Merhaba hocam.
Yarım aa!
Hocam
Abi ne yaptın abi?
bir şey yapmadık.
Benim eşyalarıma kim çöktü? Nerede doğdum ben?
Ben çöktüm bu arada.
Havli.
Bu arada ben çöktüm.
Havli çöktü havli.
Vay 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 hadi girek. Aa şey mi bu? Asansör sistemi mi yapmışlar? Benden özenmiş bunlar.
Abi abi ben yaptım. Ben yaptım abi.
Ah dur ah bu kaçıncı kat?
Abi abi gel.
Evet burada abi burası rezidans sistemi. Hortum işi ticarete dökmüş oğlum. Warden otel yapmış. Dur en üst kattayız.
Abi abi
Belli.
Evet.
otelden iyi para çıkıyor ya.
Vallahi hortum sen yolunu bulmuşsun ha.
İyi para çıkıyor.
Oo odalar da fena değil. Odalar da fena değil.
Tamam da burada bir tek sen yaşamıyorsun.
Abi yakında Warden holding diyeceğim.
Warden Holding. <laughs> Warden Holding.
Warden Holding. Oo.
Oo reis tuvalet tuvalet.
Oğlum adam yapmış.
Vallahi o zümrüt mümrüt koymuş ha. Bu parayı bulmuş oğlum. Şimdi benim Warden'ıma gideceğiz. Bu hortumun Warden'ı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir... Aa bir dakika. Biz sadece bir ayağına gittik.
Tutmuş yani açıkçası. Bir özelliği yok.
Dur bakayım.
Abi bunun bir de diğer ayağı.
Hayır abi diğer ayağından
Abi oradan
Yok abi
girdik ya.
giriş, buradan çıkış.
Buradan giriyoruz, buradan çıkıyoruz.
ora giriş bura çık.
Vay arkadaş ya. Adam ne yapmış ya. Helal olsun vallahi.
Bence bunun en üstünde
Herif yapıyor.
Abi parayı bulduk ya.
çok gizli şeyler var.
Herif ölmeyen ve öldürmeyen hortum. Evet, hortumun Warden'ı diyenler yorumlara yazsınlar bu hortumun Warden'ı. Şimdi bir de Bir de benim vardınıma gideceğiz. Evet şimdi de Sertaç abinin vardınına geldik. Bakalım Berat'ın mı, Havli'nin mi, Hortum'un mu, benim mi vardınım daha güzel? Bu da benim vardınım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok doğal ve organik bir vardın. Bakın insan gibi bir tane kapısı var.
Doğala yakın vardır.
Bakın sarmaşıklı kapısı ne kadar güzel. Ne kadar bana ait bir kapı. İçinde böyle abidik kubidik asansörler yok. İnsan gibi çıkıyorsun merdivenleri. Gördüğünüz gibi çok tatlış bir...
Abi yoruldu.
Bakın fırında patates yaptım sizler için, yiyebilirsiniz. Yani düşünüyorum, misafirlerimi düşünüyorum.
Abi bunlar doğala yakın.
Hortum koskoca otel yapmış ama hiç bizi düşündüğü yok. Bakın buradan ilerliyorsunuz.
Abi ben size her birinize birer oda verdim.
Burada çok güzel bir vardınlı, hortumun vardınını gören bir... Camımı niye kırdın?
Abi
Camımı niye kırdın?
abi tepeden beraber birbirimize bakar.
Bu gene dört ayak üstüne düşemedi bu ya. Bu ne? Bu kedi, bu olmamış bu kedi.
Yo düştüm. Hocam burada köpek var.
Yo hayır.
Ben buna savaş açarım.
Oğlum bak o köpek seni tekte alır.
Aldım ya. Zor değilmiş.
Gerçi benim köpeklerim kediden dayak yiyor ya.
Bu arada köpeği şamarladım. Burada ben köpeği
Abi niye öyle bir şey oluyor?
Bakın buradan da yukarı çıkıyorsunuz.
şamarladım.
Bakın burası da mum ışığında misafirlerimle yemek yediğim yer. Hortum geç karşıma.
Abi gel ot.
Mum ışığında da benle yemek yemedim demezsin artık yani ha.
Oo abi.
Ne istersiniz efendim?
Hocam alın havuç yiyin.
Ya artık çok özel biriyim.
Oo dede hortum getirmiş dede. Pardon havuç getirmiş. Dede teşekkür ederiz. Allah razı olsun.
Abi gel gel.
Ne varsa büyüklerimizde var.
Hocam bu arada o havucu ben attım.
Ne?
Ye abi ye.
Hocam onu bunu boş verin. Havucu ben attım da örümcek gözü yiyin daha sağlıklı.
Örümcek gözümü yiyeceğiz.
Ne diyorsun oğlum sen? Yürü git.
Bakın burası da işte mütevazi yatağım. Yatağımın üstünde gezmeyin. Ayaklarınızla basıyorsunuz pislik herifler.
Tamam.
Aa!
Abi havli ayakkabıyla basıyor.
Ayakkabınla neden basıyorsun o pis patilerinle?
Hocam zıplıyorum.
Aa, yatağımı kırdı.
Hocam tamam ben bunu hocam ben bu yatağı kuru temizlemeye götürüyorum güle güle.
Abi biz buna dalalım. Dalalım biz.
Hain
Hoş geldin abi.
kedi.
Hocam ben
80'li yıllardan kalma yatak.
Abi
Al
temizlemeye götürüyorum.
patateslerine çöküyorum.
hain kedi. Oğlum bir dakika, benim bak özel eşyalarımı karıştırmayın.
Patateslerine çöktüm.
Allah Allah, ben
Hocam
Abi patatesine çöktüm.
pişman oldum bunları evime getirdiğim için şu an.
alın.
Çok pişmanım.
Alın hocam.
Keşke yapmasaydım. Ne aldın? Ne verdin bana?
Abi patates yiyelim. Gel, gel patates yiyelim.
Hocam yatakları geri verdim ama galiba
Yatak verdi abi.
Ya benim vardın evimin içinden geçtiniz yatağımın.
aldı birileri.
Ben müthiş... Ne yapıyorsun çocuk? Vardınımın beynini dağıttı ya.
<laughs> Kaç kaç.
Oğlum bak yapmayın, evimi bozmayın.
<laughs>
Ya oğlum bak sizin vardınlarınızı patlatırım ha. Oh ya, evimin bütün şeyi bozuldu ya.
Abi. Abi evini mahvettiler.
Abi küçük bir şaka yaptık. Çok bozmadık ya.
Benim otel
Ya
Bence hala
rezil abi.
dede sen ne yapıyorsun?
yaşanır seviyede.
Biz içeride ne yapıyoruz? Sen ne yapıyorsun dede?
Abi öldürme ya. Niye öldürüyorsun? Anlaşıyorum ben onlarla.
Ya sen niye insanlık dışı varlıklarla iletişim kuruyorsun sabahtan beri?
Bence de hayatını yaşa. <laughs> Evet anladım.
Sen dede değil misin?
Abi o dede
Abi,
İnsansın sen, daha ölmedin ya.
tımarhaneden kaçtı.
Üf.
Tımarhaneden kaçtı normal yani.
abi ben bir yandan kimyacı olduğum için yeni yaşam formu
Bakın en güzel vardın benim vardınım arkadaşlar. Bakın şu koca vardın
Hayır bu arada.
keşfettim.
hortumundu. Oyunun en büyük vardını hortuma ait. En küçüğü Berat.
Ondan sonra gezdiğimiz havli.
Parayı bulduk ya.
Bakın işte en büyük yani en beğendiğiniz Warden hangisi ise yorumlara yazın bakalım. 750 like gelince de serinin devamı gelecek. Aa, kafamın beynimin içine giriyorum bak, gördün mü?
Warden değil, maymunların içine gireriz.
He.
<laughs>
Artık aşağıda yorumlara yazarsınız yani. Sonraki bölümde görüşürüz. Abone değilseniz aboneliği patlatırız yani. Ekranda çıkan videolara tıkla. Vlog kanalıma da abone olmayı unutma. Ha, vlog kanalım da çıkıyor bak ekranda. Ah.
Oo.
Evet, sonraki bölüm görüşürüz. Allah'a ısmarladık. Kendinize iyi bakın ha.
Allah'a emanet ol.
Görüşürüz.